Kendine gel. KADIN'SIN sen. Öyle kolay pes edemezsin. Karaktersizin biri yüzünden hayatından mı vazgeçeceksin? Topla kendini. Dünyanın sana ihtiyacı var. Sevdiklerinin de tabii ki. Eğer sen vazgeçersen kim bilecek renklerin kıymetini? Kim taşıyacak çocukluğu omuzlarında? Kim tutacak aşkı avuçlarında? Eğer sen pes edersen kim bir sokak kedisine mama verecek? Kim yaşlı bir ihtiyara yardım edecek? Kim dünyayı çekip çevirecek? Vazgeçemezsin, pes edemezsin. Çünkü KADIN'SIN sen. Kendinden vazgeçsen de sana ihtiyacı olanlardan vazgeçemezsin. Şimdi sil gözyaşlarını, sana ihtiyacı olanları hatırla ve hayatına kaldığın yerden devam et.
İnsan ağladığına yanıyor. Zaman geçiyor, öyle böyle geçiyor, her şey anılar.